Çanakkale Zaferi nice badirelerle atlatılmış olsa da biz nesline ulaşan hikayeleri dinleyerek yaşarız. Mustafa Kemal'i, Seyit Onbaşı'yı, Arıburnu'nu ve nice şehitleri. Bunların arasından çok bilmediğimiz bir hikayedir. Demirci Halil Onbaşı. Edremitli Halil ve eşi Hatice Hatun tek oğulları Mustafa'yı cepheye göndermeden önceki akşam sofrada buluşup helalleşirler. Mustafa anasının kuru fasulyesini kaşıklarken Halil Onbaşı cephede bu aşı bulamayacağını bilir, hem içi yanar hem gurur duyar. Ayrılık vakti gelir çatar. Mustafa Onbaşı Halil'in ve anası Hatice'nin ellerinden öpüp cepheye, vatanı müdafaya diye koyulur yola. Günler geçer, aylar kovalar birbirini. İçlerindeki derin hasret büyür. Hem vatanı hem evlatlarını düşünmekten yatamazlar. Ama tek kelime de edemezler. Şehit haberini alacaklar diye gün be gün beklerler. Halil Onbaşı oğluna olan özlemini son geceki kuru fasulyeden çıkarmak ister ki sabah işe gitmeden evvel Hatice Hatun'a, "Hatun, Mustafa'mı çok özledim. Gitmeden önceki akşam bir kuru fasulye yapmıştın. Akşam yemeğine kuru fasulye yap da son gecemizi yad edelim. Hem sen, hem sen kuru fasulyeyi çok güzel yaparsın." Hem üzülür hem sevinir halde işin rast gelsin bey. Allah kolaylık versin deyip Halil Onbaşı'yı yolcu eder. Edremitli Halil Onbaşı dükkanının yolu üzerindeki komşularına tek tek selam verip Bismillah'la açar dükkanı. Güneş tepeye çıkana değin ızgarasının başında demire ince ince işler ustalığını. Avluda bir cümbüş kopar. Her taraf Mehmetçikle doludur. Onbaşı Halil'in içi dayanmaz, kendini kötü düşünmekten alıkoyamaz. Yanına doğru adımlar yaklaştıkça gözleri kızarır, yüreği patlayacak gibi olur. Halil Onbaşı, Halil Onbaşı sensin, sensin değil mi? Evet oğul, benim. Haber mi vardır? Hayrola, nedir bu kargaşa? Onbaşım, sizi cepheye götürmek için geldik. Vatanın ihtiyacı vardır sizlere. Düşman kefereleri Çanakkale'ye iyice yaklaştı. Dükkanı emanet edesin de bir an önce yola koyulalım. Evladım, vatan uğruna feda olsun her damla kanım. Yalnız bana az müsaade edin. Müsaade edin de teyzenizle helalleşeyim. Müsaade edin de hayır duasını alayım.
Onbaşım, kefere müsaade etmez. Vatan beklemez. Derhal yola koyulmamız gerek. Halil Onbaşı eşinden helallik alamamanın burukluğuyla ana kuzularıyla beraber yola koyulur. Vatan uğruna, millet uğruna, yiğitlerin ve evladının olduğu Çanakkale'ye doğru yola koyulur. Vakit geçer, akşam olur. Gözü yollarda Hatice Hatun meraklanır. Lakin biraz daha bekler Halil'ini. Yatsı olur. Telaşa kapılan Hatice Hatun kapıda beliren gölgeyle heyecanlanır. Lakin gelen oduncunun oğlu Selim'dir. Hatice teyze, annem gönderdi beni. Babamı, Halil emmiyi cepheye Çanakkale'ye götürdüler. Kefere iyice yaklaşmış. Anam haber etmemi söyledi. Sağ olasın evladım. Sağ olasın kuzum. Selim ufak ufak süzülürken bahçe kapısından Hatice Hatun derin bir hüzün kaplar birden. Ellerini semaya çevirir, içinden geçen hisleri diline vurur. Ya Rabbim, sana şükür olsun. Şehit anası olma şerefini beklerken şimdi şehit eşi olmayı da bekleyeceğim. İçimin burukluğuna aldanma Rabbim, lakin vatan millet uğruna Hatice kulunun canı fedadır. Ey büyük Allah'ım, Mehmet'imizin ayağına taş değmesin. Vatan toprağından bir karış eksikliğini göstermeyesin. Gözleri yaşlı bir şekilde pencerenin önünde yollarını gözlerken uyuyakalır Hatice Hatun. O günden sonra ne Halil Onbaşı'ndan ne de Mustafa'dan haber alamaz. Lakin ne pencerenin önünden gözlerini alır ne de kocasının en son istediği kuru fasulyeyi yapmaktan vazgeçer. Yılmadan, sıkılmadan her gün ama her gün sofrasında iki tabak, iki kaşık fazla koyar. Her gün kuru fasulyeyi sofrasına aş eder. Olur da Halil'im, Mustafa'm gelirse benden istediği kuru fasulyeyi hazırda bulsunlar diye. Günler geçer, aylar geçer. Hem tabaklar hem kuru fasulye asla eksilmez sofradan. Aylar sonra köy meydanında gözleri yaşlı, kahkahalı, sevinçli, acılı, hepsi birbirine karışarak büyük bir gümbürtü kopar. Cepheye gitmiş olan ana kuzuları artık dönmüştür. Kiminin şehit haberi, kiminin kendi gelmiştir Çanakkale'den. Şehit haberiyle herkes yıkılır, evladı gelenler de Kuzularına sımsıkı sarılarak kucaklar. Çanakkale geçilmemiştir ve düşman bozguna uğratılmıştır. Dökülen kanların, kaybedilen canların, edilen duaların uğruna ve dahi şehit olan onca yiğitlerin uğruna Çanakkale geçilememiştir. Mustafa elindeki torbayı yere atıp koşa koşa kucaklar anasını. Ellerinden öper, ağlaşırlar, sarılırlar. Geçemediler anam, geçemediler. Kanımızı verdik, canımızı verdik. Lakin atalarımızdan yadigar olan vatanın bir karış toprağını kefereye vermedik. Vermedik elhamdülillah. Aslan evladım, canım oğlum benim. Ben senden razıyım. Dilerim ki Rabbim de senden razı olsun. Ana, babam, babam nerede? Dükkanda mı yoksa? Bir koşu gidip öpeyim ellerinden. Dur oğul, dur. Baban senden sonra cepheye gitti. Hatice Hatun, boğazına düğümlenen yutkunamadığı o cümleleri şöyle devam ettirir. Kefere Çanakkale'ye iyice yaklaşmıştı. İnzibatlar gelip babanı, köyde eli silah tutan herkesi cepheye götürdü. Büyük bir birlik geldi demişlerdi köylerden. Eli silah tutan kim varsa getirmişlerdi. Demek ki babam da onların içindeydi. İçi paramparça olan Mustafa, cepheden yeni geldiği için orayı bilir ve içine içine ağlar, ağlar da anasına hiç belli edemez. Çünkü bilir Mustafa, koskoca Halil Onbaşı şehit olmuştur. Böyle böyle geçer zaman ama ne sofradan tabak ne de ocaktan kuru fasulye eksilmez. Artık demir dükkanına Mustafa bakar ve anasıyla beraber gözlerler onbaşı Halil'in yollarını ve beraber aş ederler her gün kuru fasulyeyi. Hatice Hatun yılmadan, sıkılmadan tabağa koyar sofraya. Sıkılmadan pişirir kuru fasulyeyi. Aylar geçer. Mustafa artık dünya evine girmek ister ve düğün toyu kurulur. Lakin hala Halil Onbaşı'dan ses seda yoktur.
Belli bir zaman sonra Mustafa'nın bir oğlu olur. Adını Halil koyarlar. Hatice Hatun hem paramparça olan yüreğiyle hem de içerisinde bahçeler açmış gönlünü torununa açar. Ve ona her gün dedesi Halil'i mısra mısra anlatır. Halil Onbaşı'nın kanı kanlanır, toyu toylanır. Ailesi genişler. Hatice Hatun artık iyice yaşlanır. Lakin kuru fasulye her gün aş edilmekten, sofraya gelmekten vazgeçirilemez. Artık takati de kalmayıp yataktan kalkamayacak duruma geldiğinde toplar ailesini etrafına. Sözlerine Halil'im diye başlar. Soluğu orada durur, yutkunur ve şöyle devam eder. Evladım, torunlarım, biliyorum bana hep farklı gözlerle baktınız. Biliyorum bu ihtiyar her gün kuru fasulye neden pişirir diye beni maytaba aldınız. Pişer evlatlar, pişer. Olur da, olur da Halil'im gelirse diye benden istediği kuru fasulye sofrasında hazır olsun. O yüzden pişer evlatlar. Sözlerine şöyle devam eder Hatice Hatun. Evladım, torunlarım, ben eşimin nikahına hiçbir zaman zeval vermedim. Ve bir gün olur da Halil'im gittiği yerden geri dönerse işte o zaman benden istediği kuru fasulyeyi yesin istedim. Benden size vasiyettir. Evlatlar, gücünüzce her gün sofranıza bir tabak fazla koyun, olur mu? Her gün aşınızda kuru fasulye olsun, olur mu? Olur da yapamayacak olursanız Allah yukarıda şahidimdir ki hakkımın her bir zerresi haramdır size. Torunları belli zamandan sonra Hatice Hatun'dan bahsederken gözleri hep boş tabağa ve pişmiş kuru fasulye aşına gider. Onlara yadigar kalmış duyguyu ömürleri boyunca sürdürürler. Nesilden nesile, kuşaktan kuşağa gelen bir bekleyiştir artık Edremitli Halil Onbaşı. Eğer olur da bir gün Halil Onbaşı geri dönerse Rahmetli Hatice Hatun'un kuru fasulyesini sofrasında aş bulsun diye nesilden nesile, kuşaktan kuşağa sürer gider.